Günlük 1000 kişinin altına düşmüyor projeyi görmek için buraya gelenlerin sayısı. Binin altında değil, binin üstünde gelenlerin sayısı.
İstanbul Kayaşehir'de TOKİ'nin yeni projesi hızla yükseliyor. Proje, sosyal imkanları, içindeki sağlık ve eğitim kurumlarıyla dikkat çekiyor. Konutlar 604 liradan başlayan aylık taksitler ve 145 bin liradan başlayan fiyatlarla satışa sunuldu. Başvuru yapmak için bazı şartlar aranıyor.
31 Aralık 2015'ten itibaren İstanbul'da oturuyor olmak şartı var. Bir de sizin ya da eşinizin üzerinde herhangi bir daire olmaması gerekiyor. Bir de TOKİ'nin daha önceki bir projesinden ev almamış olmanız gerekiyor.
Kayaşehir konutlarında fiyatlar dairenin büyüklüğüne göre 477 bin liraya kadar çıkıyor.
TOKİ'nin projesinde 1892 konut var. Konutlar 1+1, 2+1 ve 3+1 büyüklüğünde.
TOKİ'den ev sahibi olabilmek için son başvuru tarihi 20 Eylül. Kuralarsa 4 Ekim'de çekilecek.
Proje güzel ama bakalım bize çıkarsa, nasip olursa inşallah iyi olur.
Başvurunuzu yaptınız.
Yapacağım.
Başvuru için geldik. Bakacağız. İlk önce bir şartlar nedir ne değildir. Biz gazi olarak geldik. Bir değerlendirme yapacağız.
Konutların 18 ay içinde hak sahiplerine teslim edilmesi planlanıyor.